Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Evil Nun iki oynayacağım. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Keyifli seyirler. Evil Nun iki güzel bir oyun. Jumpscare dolu. Zaten bu bebeği görünce ben kendim korktum. Bismillahirrahmanirrahim edip oyuna başlayalım. Bu ne? Ghost Easy. Easy yapalım yani. Kolay yapalım abi. Hard isterseniz ama yaparım. Korkmayın arkadaşlar. Bir jumpscare de benden olsun haydi. Ya şarkıyı ses gitsin. You need to escape this school. Şuş. Hmm. Şunun sensibility'si değil bu. Şurada falan bir şey oluyor mu diye bakıyorum. Bir şey olur falan. Kitap var lan burada. Kitap. Bu ne? Bismillahirrahmanirrahim adam. Amına koyayım. Ananı. Hayır. Ah! Bismillahirrahmanirrahim. Tövbe bismillah. Pardon arkadaşlar, ben korktum. Ben içeri girdim. Niye girdim? Ziriti like night. Escape school. Oğlum iki gün falan bir şey diyor. Ben anlamıyorum ki İngilizce. Türkçe değilse ki niye bu koysaydınız şuraya. Ben bir şey yapmam lazım ki ben yavaş yavaş. Kaç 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 kaç. Sister clear. Sister end. Kaç. Bu ne, hastaneye benziyor bu ev. Ananı avradını. O ne lan? Ah! Gelme lan. Ah! Siktir ananı. Pardon.
Ne yapıyorsun? Allah ya, cüce benim tırmaladı böyle böyle yaptı ya. Allah çarpsın, yemin ederim çok korktum. Vallahi orada tavuk gitti sandım ben. Ses falan gelmedi. Bu ne? Çömelme. Anladı mı? Amına koyayım, geliyor. Bıdık. Buk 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 buk. Burası falan açık. Bu ne? Ananı. Abi. Aa, geliyor. Aa. Ya Allah belanızı versin. Ben bunlardan kaçamıyorum ki. Ben
What is it? Still here? What are you doing?
Bismillahirrahmanirrahim. Ne yapıyorsun lan?
Stop singing that weird thing.
Ne yapıyorsun abla? Bismillahirrahmanirrahim. Lan çocuğa bir şey yok. Ne yapıyorsun? Bismillah, tavuklarına bak, kendine benziyor.
I will give you everything if you fulfill my wish.
Yürü git. Yürü git, yürü git. Korktum ya. Game over diyor ya. Yenildik, mecburuz, yenildik. Yeniden başlayalım. Arkadaşlar ben böyle korkunç bir şey görmedim. Granny bundan arka arkaya üç tane full şey atıyoruz. Yeniden mi başlattı oğlum bizi bu? Ben ondan nasıl kaçayım abi? Bundan kaçmak mı olur? Tövbe bismillah. Adam yer lan bunlar. Adam yer. Vallahi. Ya bir mus musu geç ya. You need to escape. Ana. Onunu avladığını buraya çık. Yol var. Öldürmüş lan tavuğunu. Dur. Kal şöyle. Allah.
Geri açtım. Ah! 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 Ananı. Bismillahirrahmanirrahim. Üç kişi. Üç kişiydiler lan. Üç kişiye ben ne yapayım arkadaşlar, söyleyin. Ben üç kişiye bir şey yapamam abi. Kıçım şey oldu ya. Korkudan oğlum, baksana baksana. Ne yapayım? Ne yapayım ben? Şurada odalara giriyor mu? Tavuk falan şurada. Aha. Siktir Alphonse. Sese geliyor mu acaba? Geliyordu lan. Yüreğim ağzıma çıktı. Oğlum korkunç bir şey ya. An çıkacak. Bak bak bak. Gelmiş. Kafasını sallıyor. Gitti. Korkuyorum oğlum, korkuyorum, ben buradan çıkamam abi. Ananı sikeyim, Türk pezevenk oğlu orospu çocuğu. Pardon. Pardon pardon. Oo içim iç. Oğlum ben ne yapacağım bu oyunu? Baksana cücelere. Ananı. Geliyor lan boğazını yama yama. Abi. Siktir. Niye geliyorsunuz am? Altında mı lan kafası? Oha kuşa bak. Bunlar çok tehlikeli abi.
Korkmayın arkadaşlar. Ne? Bismillah. Orospu çocuğu. Korktum, korktum. Çok kötü korkuyorum abi. Malsınız abi, mal. Burada bir şey yok mu abi? Anahtar beni burada bağlamışlar vallahi ya. Yumurta var. Yumurta alalım. Bu cüceleri niye öldürüyorlar ben anlamadım. Dislike. Burada başka kaçacak kapı yok. Kaçacaklar mı acaba? Ananı avradını kaçıyor lan bu. Ha siktir. Tam kaçmışım. Yemin ederim bana helal olsun, tam kaçmışım abi. Şu defterde falan bir şey yazıyor. Here you found a class tweet I unlock. Which videos they will help me move forward our game. Ana oyun falan bir şey diyor. Görmedi. Burada bir şey var. Bismillah. Tavuğa bak abi, gösterene benziyor. Onun avradını ikincisine mi geliyor? İkincisi büyük ama ondan korkulur ha vallahi. Git vah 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 vah. Adam korkuyor oğlum bundan ben. Arkadaşlar siz bundan korkmuyor musunuz? Ben bunu evde görsem Mbappe'den daha hızlı koşarım ha.
Siktir. Amına kodum yatıyor orada. Amına koyayım. Ananı sikeyim. Ananızı. Sizin ben ananızı. Çok kötü korktum abi. on üçüncü dakikaya bakmanız lazım. Abi, abi ben bu oyunu bitiremem. Ben bu oyunu bitiremem. Bekleyin arkadaşlar, geliyorum. Arkadaşlar ben böyle bir şey yapıyorum. Hard'e koyuyorum bunu. Hard. Hard olsun. Öylesine oynamıştım zaten. Bunu bitiremem ben bunlarla. Yarım saat falan. Hard yani zorluk. <laughs> İngilizceme şok kalmayın, tamam mı? <laughs> Neyse. Hard. Yani bu amına koduklarımdan kaçış olmayacak. Hemen kaçmam lazım yani. It's the Father Dangerous.
Don't run away, child.
Gelecek mi? Açayım mı? Korkuyorum abi. Her bir video falan diyor burada, video falan bir şey.
Have I heard something?
Sizin ben sizi at yakacağım oğlum. Sizi burada gömeceğim ve yakacağım oğlum. Bir günlük mü yaptınız oğlum? Harbi. Saçma bence. Bekleyin. Geldim. Herdi niye öyle şey yaptılar ki şimdi? Ghost. Ghost ne? Her şey gitsin abi yani. Onlarsız oynamak istiyorum. Var mı öyle bir şey? Öyle bir dünya var mı? Varsa çok güzel. Ha, öğretici lan bu. Yemin ederim öğretiyor, bekle. Hiç. Ben bilmiyordum lan. Ana. Burası neresi oldu?
Aha. Vallahi billahi. O ne lan? Aha. Çeşit var. You haven't eaten chicken smoothie chickens. Aha. Video falan. Bura nere oğlum? Bura nere? Oha, iki katlı bir de. Burada ben duyuyorum oldum. Vallahi billahi iki, üç, iki, iki mi? You am father falan bir şey diyor. Açalım şurayı. Aha, şu desklerde bir şey olabilir. Şu deskler niye açılmıyor? Aha. Vallahi işi çözüyoruz. Helal olsun. Kalem falan. Yani her şey var. Şurayı da mı aç? Burada da bir şey varmış galiba. Aha. Lan ne oldu? Mal mısın? Aa, lens var lan. Ne yapacağız lensi? Bir yeri mi şey yapacağız abi? Aşağı katı... Aa, bu ne? Sen buraya geliyor muydun? Tutamazsın ki abi sen beni. Ne yapıyorsun? Ana ne oldu? Oradan geliyor biliyor musun? Siktir. Çık adam. İn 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 in.
Don't run away, child.
Siktir.
Bir yere çıkıyor. Aha, depo. Hmm, oh, oh. Şurası. Aha, yeraltı vallahi buldum. Buldum. Bir şey buldum, yeraltı yine bir tünel buldum. Vallahi buldum. Aman o. Yeraltı tünel. Ha, şurası zaten bizim ev. Aa, gördünüz mü? Şuraya slot lazımmış. Weapon. Şurası nere acaba? Şurası nereye çıkıyor? Onun Şaka. Lan evin dışarısına çıktık bayağı biri. Next door diyor. Burada bir şey var abi. Gidelim gidelim. Aa. Tüp. Şurası nereye çıkıyor acaba? Burası. Burası nereye? Şato lan burası. Ananı avradını, bu ev ne böyle? Bu ev değil ki. Bildiğim malikane ya. Ev değil vallahi billahi, bu malikane, böyle ev mi olur abi? Hmm, bir şey gördüm. Ne o? O ne? O ne, bir şey mi var? Oradaymış. Anam. Fırla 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 hemen yerine. Arkadaşlar bunu oynadık. Açıkçası jumpscare falan güzel ama ben bu oyunu beğenmedim. Ama siz beğendiyseniz yorumda yazmayı unutmayın. Yükleyip yeniden oynarım. Haydi bay bay arkadaşlar. Bu oyunu izlerseniz oynayacağım bak. Bu oyuna on iki bakış on üç bakış gelirse vallahi oynayacağım bu oyunu. Haydi bay bay arkadaşlar. Bugün yirmi bir dakikalık video oldu. Neyse bay bay, bu anısını giyimden kaçamayacağım. Belli ki bu çocuğu burada yemeyip yapacak, yiyecek. Bu ne lan, dombalıyor gibi. Neyse haydi bay bay. Sizleri seviyorum. Burada sokak var fazlaca dar. Neyse bay bay. Sizleri seviyorum. Aa! Bay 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 bay.